Aslında en fazla artışın olduğu enflasyonda grup ev eşyası sektörünü konuşmaya devam edeceğiz. Kiminle? Ev ve Mutfak Eşyaları Sanayicileri ve ihracatçıları Derneği Ev Siti Yönetim Kurulu Başkanı Talha Özger bizlerle birlikte. Talha Bey hoş geldiniz diyorum ve hızlıca Haziran ayı enflasyonuna baktığımızda aslında 40 bir karne ev eşyası kısmında görüyoruz. Aylık bazda neler etkili oldu ee, özellikle ev eşyası grubunda fiyat artışında? Merhabalar Hande Hanım. İyi yayınlar diliyorum. Tabii e, Türkiye'nin yumuşak karnı enflasyon. Bizler de e, ham maddede dışa bağımlı olduğumuz için emtia fiyatlarındaki artışlar e, enflasyon oranlarını etkilemekte tabii. Burada üfe, üfe oranlarımızın yüksek çıkmasından kaynaklı ilerleyen aylarda tüfenin daha da fazla artacağını hissetmekteyiz. Bunu neden söylüyorum? Şu an e, bütün Ham madde girdi fiyatlarında artışlar söz konusu. Ve bunu da geçmiş programlarda dile getirmiştik sizle beraber. Burada yapılacak ham madde üzerinde yapılacak her destek sanayiciye sonrasında da enflasyona pozitif etki yaratacağını söyledik. Burada ham madde fiyatlarındaki ek vergilerin bu sürede askıya alınması enflasyon da düşüreceğini görmekteyiz açıkçası şu an sizin de söylediğiniz gibi TÜFE aylık %1.94, yıllık ise %17.53'lerde. Bu da tüketiciyi gerçekten etkiliyor. benden önce bağlanan başkanlarımız da dile getirdi. Fiyatların artacağını, tekrardan fiyat artışlarının olacağını söylüyorlar. Bizler de yılın başından beri üreticiler olarak kendi fiyatlarımızı korumaya çalıştık ama kendin görün ki işte ham madde fiyatlarındaki artışlardan kaynaklı bize gelen ham madde fiyatlarını bizzat bitmiş ürünleri tam olarak yansıtamadık. Bu da bizim gibi üreticilerin e, karlılıkların erimesine söz konusu. Burada karlılıklarımız eridiğinde ne gibi negatif sonuçlar çıkacak? Burada RG'ye inovasyona markalaşmaya e, bütçe ayıramayacak duruma geleceğiz. Onun için de e, ilerleyen dönemlerde de ihracatta da birim kilogram başı ihracat değerimizin tekrardan bu seviyelerde kalmasını sağlayacak bununla ilgili de işte bütün çalışmaları hep birlikte proaktif adım atarak yapmamız gerekiyor ki İç piyasada daha güçlü olalım. E, Tavha Bey özellikle siz madde fiyatlarındaki artışa dikkat çekiyorsunuz. Diğer yanda bu ay içerisinde özellikle sanayi grubu da dahil olmak üzere yapılmış olan elektrik ve doğal gaz zamları. Tüm bunları da düşünecek olursak önümüzdeki aylarda ev eşyaları sektöründe perakende de ne kadarlık bir artış öngörüyorsunuz? Evet. E, elektrik fiyatlarının artması da enerji yoğun sektörlerden e, muhakkak et, etki yaratacaktır. Pandemi döneminde de sizin de bildiğiniz gibi tüm tedarik zincirlerinde bir bozulmalar bozulmalara yol açtı. Bunlardan bahsedecek olursak ham madde fiyatları, lojistik sorunları, ara mamül, ara mamül maddelerini bulma sıkıntılarını yaşadık. Ve bunlarla beraber sanayi çarklarını yine döndürdük. Ve burada çıkartmış olduğumuz ihracattaki pozitif eğilim devam edeceğini öngörüyoruz. Ama bunun orta ve uzun vadede de kalıcı hale gelmesi gerekiyor. Sizin de sorduğunuz gibi elektrik fiyatları tabii ki bitmiş ürüne ufak da olsa bir zam oranı yansıtacağız. Ama ümit ediyoruz ki bu zam oranları kalıcı hale gelmesin. Bizim gibi sanayicileri bu tarz zam oranları gerçekten olumsuz şekilde etkileyecektir. Dediğim gibi Türkiye'de büyüme eğilimi gösteriyor ihracatta. Bütün ihracat bütün sektörlerin ihracatın arttığı bir dönemden geçiyoruz. Burada sanayiciye, ihracatçıya verilecek her destek ülke ekonomisine katkı sağlayacaktır. Elektrik de bunlardan bir tanesi. Bizim gibi ev ve mutfak eşyalarında üretim yapan firmalarımızın çoğu da enerji yoğun sektörlerden oluşuyor. Burada ümit ediyoruz, tekrardan söylüyorum, bu zamların kalıcı hale gelmemesi. Biraz önce yönetmenin Mert de ekrana verdi. Türkiye genel ihracatında olduğu gibi ev ve mutfak eşyaları sektöründe de ihracattaki yükseliş iğmesi dikkat çekici. Dolayısıyla şunu sormak isterim. İhracatta bu pandemi döneminde artış nasıl sağlandı? Ürün farklılaşması mı yoksa farklı coğrafyalar mı açıldınız sektör olarak? Bu özellikle artışta netler etkili oldu. Bunu şöyle özetleyebiliriz Hande Hanım. Geçen sene mart ayında pandeminin ülkemizde başlamasıyla beraber tedarik zincirlerinde değiştiğini gördük. Uzak doğudan alım yapan, Çin'den alım yapan zincirler artık alternatif kanalların oluşturulmasını kendileri de doğru olduğunu söylüyorlar. Burada da ev ve mutfak eşyaları sektöründe Türkiye çok büyük bir oyuncu. Kendi e, sektörümüzde yatırımlar da söz konusu. Son zamanlarda çok büyük artış gösteren özellikle haziran ayında yaklaşık yüzde 85 ihracat artışı gösteren seramik ve porselen ürünlerinde ülkemizde yatırımlar söz konusu buralarda. Ve bu seramik ve porselen e, öncesinde ülkemize ithal girdisi çok fazlaydı. Şu yatırımlarla beraber e, burada ithalatın da azaldığını görmekteyiz akabinde de elektrikli mutfak eşyaları ve ondan sonra da %55 oranında metal pişirme gruplarında artışlar söz konusu. Burada dediğim gibi tedarik zincirlerin değişmesinden kaynaklı ülkemize pozitif yönde bir eğilim söz konusu. Bizim de evsit olarak yapmış olduğumuz organizasyonların pandemiden önce şu an meyvelerini yediğimizi gösteren bir tablo söz konusu. Burada hem Latin Amerika'da, Sahra Altı Afrika'da, Avrupa'da yapmış olduğumuz organizasyonların satın almacılarla birebir görüşmelerimizden kaynaklı burada pozitif eğilim söz konusu ülkemize ve ev ve mutfak eşyalarına yönelik. Daha geçen hafta bitirilmiş olduğumuz bir sanal eğitimimiz mevcut. Sahra Altı Afrika bölgelerine yapmış olduğumuz. Tabii pandemiyle beraber biz de organizasyonlarımızı sanala çevirmek durumunda kaldık. 2021 yılının başında 3 tane sanal etkinlik düzenledik ve bunun adına da Evsir Connect adı verdik. İlkini Latin Amerika'da, ikincisini Avrupa ülkelerinde, üçüncüsünde Sahra altı Afrika bölgesine düzenledik. Tabii bunları söylerken sadece bir lokasyon değil, biz bölgeyi belirleyip civar ülkelerden de satın almacı zincirleri organizasyonumuza davet edip. Türkiye Türk e, üreticileriyle bir araya getirdik tamam, Tabii bu şunu da sormak istiyorum son dakika içerisindeyiz ee, özellikle yıl sonunda ihracat gelirlerindeki hedefiniz nedir sektör olarak çünkü yeni pazarlar ve yeni açılımlar var ee, EFSİT Connect e, sanal e, ticaret fuarlarıyla beraber evet Handan Hanım ee, burada en büyük şeyimiz sene başından beri söylüyorum kilogram başına ihracat değerimizin geçen sene 3.3 dolarlardaydı. Şu an ise 3.6 dolar seviyelerine çıktığını görmekteyiz. Bizim buradaki sene başındaki hedefimiz 4 dolar seviyelerine gelmek. Bunu neden söylüyorum? Ham madde fiyatlarının artmasından kaynaklı birim kilogram başı ihracat değerimizin de artması gerekiyor. Eğer artmaz ise burada firmalarımızın hem karlılıkların eridiğini karlılıklar eridiğinde de arge, i̇şte inovasyona, markalaşmaya yatırım yapamayacaklarını görmekteyiz. Burada eğer bu şekilde iğme, artma iğmesi devam ederse sene sonu hedefimiz olan 3 milyar dolar ihracatı evet. yakalayacağımızı ve geçireceğimizi öngörüyoruz. Çok teşekkür ediyorum yapmış olduğunuz değerlendirmelerden dolayı. Efsed Başkanı Talha Özger'i de uğurlayarak bir iş dünyasına bugünlük burada noktalıyoruz. hoşça Hoşçakalın.